Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft ama sade Survival'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben sade Survival derken bildiğin Survival. Bir iki mod var. Bir kar yağıyor. O mod değil zaten de ne alakası var. İki araba modu. Yani bir araba modu. Başta da bir mod yok. Buna biz ne diyelim? Siraç Ali vs Minecraft diyemeyiz. Yaptık. Sade Minecraft. Sade Minecraft. Evet, sade Minecraft. Arkadaşlar bu arada buralar neden tatil dersiniz? Ve Tarture iki arabamız var. Tabii ki yani. İşte bunlar aslında şey diyor. Neden bilemedim? Bunlar toprak arabasıydı değil mi? Deep diyor, evet maalesef. Oo. Neyse burada da olur. Ama çok hızlı. Ve çok zıplıyor. Arsla batın zıplamasına batın. <laughs> Hoppa. Bu da var. Böyle bir arabamız var mesela. Araba değil biliyorum ama araba işte. Nasıl park ettim ama? Mesela bir de şöyle helikopterimiz var. Helikopter var. Bu var. Bakın ne güzel ya. Trabzonsporlular bu şeyi beğensin. Baksanıza Trabzonspor şey çıktı. <laughs> Trabzonsporlular bu videoyu beğensin. Yani bence <laughs> kartopu bana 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 bana. Hoppa. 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 Trabzonspor'u sevmiyorum. Ama bazen arkadaşımız seviyor. Belki like atar. Bu da nasıl da havada vurmuş. Bu da işte Tartureyci arabamız. Aslında Tartureyci değil ama ben öyle söylüyorum ismini. Tüm blokları kırıyor aslında.
O yüzden çok dikkatli bir şekilde şöyle düz gidiyorum. Mesela nasıl kırdım şöyle bir gösterelim. Oh. Şöyle gösteriyoruz. Görüyorsunuz. Dağın içinden geçiyor mesela. Bu dağın sonu yok mu? Bence yok. <laughs> Saniyede de birileri geliyor. Ay tarlamız oldu. Neden olduğunu biliyorum. Git buradan. Dur. Bakın şimdi tar topu atacağım. Tar topu deldi. Tar topu, tar topu, tar topu, tar topu, tar topu, tar topu. Bitmiyor. Oh, şöyle hava sağ sol. Biraz dondu. Düştü mü tüm tar topları? Düşmüş. Üf, çok şükür anda tar. Her yer tar olacak. Burada öleceğiz. <laughs> Arkadaşlar tarı turlamaya başladı. Bize sıcak yerler lazım. O sayede buralar erimez. Erir ve herkes mutlu mesut yaşamaya devam eder. Evet olabilir bence. Meşale. Toşamıyor. Donuyorum. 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 Erler donuyor.
Neyin karşısında otururken?
Donuyorum. Taşıyorum.
Evet, oradaydı. Ben göremiyorum ya. Ben iyi göremiyorum ya.
Şöyle gidelim.
400 tek verdi.
Şuralar.
Evet, 400 tek verdi. 400 tek verdi.
Şöyle tarlaları türelim.
Vermedi. 600 verdi, 400 oldu.
Şu evin maalesef içinden geçiyorum.
Bir şeyde yarım yokmuş. Çeyrek de yokmuş. Sana tam vereyim dedi. Ben de aradım dedim. Alayım mı almayayım mı? Dedi olmazsa kahveye gelmesi. Haftaya gelecekmiş.